İmam Ali'nin savunucusu ve sadık yarenlerinden Huzeyfe. Huzeyfe bin Yaman, Peygamber Efendimiz'den sonra İmam Ali'nin hakkını en açık ve en cesur şekilde savunan Ehli Beyt taraftarlarından biridir. O, İmam Ali'nin İslam toplumunun liderliğine en layık kişi olduğuna inanmış ve bu inancını hiçbir şartta gizlememiştir. Tehlikeli ortamlarda bile çiğnenen hakkı savunmaktan geri durmamış, müminlerin emirinin yanında dimdik durmuştur. Huzeyfe, gerçek İslam yolundan bir an olsun ayrılmamış. Peygamberin ehli beyti doğrultusunda tavizsiz bir çizgide yürümüştür. Bu nedenle altıncı ve sekizinci imamlar tarafından İslam'ın inanç ve amel esaslarını en doğru şekilde temsil eden büyük şahsiyetler arasında sayılmıştır. Peygamberden sonra yolunu değiştirmeyen ve İmam Ali'nin yolunu sürdüren örnek bir mümindir. İmamların hak yoldan ayrılmayanlar olarak zikrettiği seçkin sahabiler arasında Selman, Ebu Zer, Ammar, Mikdat ve Huzeyfe gibi isimler yer alır. Bu kişileri ve onlar gibi Ehli Beyt dostlarını sevmek, İslam'ın temel ilkelerinden kabul edilmiştir. Huzeyfe, İmam Ali'nin faziletini anlatırken özellikle Hendek Savaşı'na dikkat çeker. O gün Amr bin Abdüved karşısında herkes geri dururken İmam Ali tek başına meydana çıkmış ve İslam'ı kurtaran o darbeyi vurmuştur. Huzeyfe'ye göre İmam Ali'nin o günkü ameli, ümmetin kıyamete kadar yapacağı hayırlı işlerden daha ağırdır. Osman'ın ölümünden sonra Huzeyfe, İmam Ali'ye biat etmiş. Onun adaletine, ilmine ve liderliğine tam bir teslimiyet göstermiştir. İmam Ali, Huzeyfe'yi Medain valiliğine atamış ve ona gönderdiği mektuplarda adalet, takva, merhamet ve zulme karşı sert duruşu esas almasını emretmiştir. Halk arasında ayrım yapmamasını, mazlumun feryadına koşmasını ve Allah'ın huzurunda hesap vereceğini unutmamasını özellikle vurgulamıştır. Huzeyfe bu mektupları halka okuyarak şunu ilan etmiştir. Allah yönetimi müminlerin emiri Ali'nin eline vermiştir. O, peygamberden sonra insanların en üstünü ve hilafete en layık olanıdır. Bu duruş, Huzeyfe'yi tarihe yalnızca bir sahabi olarak değil, İmam Ali'nin sadık yarenlerinden biri olarak kaydetmiştir.